Ne hüzünlü kadınlar tanıdım. Çok dertli kadınlar tanıdım hayatımda. Kimi hüküm giyinmiş aşktan yana, kimi de yalnızlığı yaşıyor korkudan sonra. Ben sahte tebessümlere bürünmüş çok kadın tanıdım. Yüreği yangınlar içinde, etrafına mutluluk saçan ne fedakar kadınlar gördüm. Hani bazen geçeceğini bildiğimiz yaralar alırız. Geçer diyoruz. Çünkü en azından ümidimiz olur. Ben ümidini gecenin karanlığına gömen ne talihsiz kadınlar gördüm. Bir sigaraya derdini anlatan ve sonra da o derdi ciğerlerine dolduran, kendi kendine efkarını dağıtan ne çileli kadınlar tanıdım. Çok hüzünlü kadınlar tanıdım hayatımda. Dört mevsimini bir yalancı bahara aldanıp bırakan ve sonra da ömrünü kara kışta yaşayan, hayal kurduğu insanı hayatı boyunca kabusu olarak yaşayan ne kadınlar gördüm ben. Dedim ya, ben aslında sürekli ağlayan ama insanlara karşı harika gülüşleri olan, yaşadıklarını zerre kadar hak etmeyen ne kadınlar tanıdım. Yaşadıklarını zerre kadar hak etmeyen ne kadınlar tanıdım. Ne kadınlar tanıdım.